Milyonluk siteler kurmak için çocuklara adam vurdurursun. Sonra da kuşlarla vakit öldürürsün. Kefene cep diktirdin mi deyyus?
Kamil Bey'e söyleriz, anlaşırsınız.
Leşini postalayacağız o ite!
Defol lan it! Kan istiyorsan mutlaka vur. Vursana lan!
Seninle davamız yok arkadaş!
Hangi erkeklik kitabında var silahsız bir adam ateş etmek? Defol lan!
Bir adım atarsan çivilerim!
Cemal, ben Kadir. Deli Kadir lan! Kerim'i arıyorum. Evini terk etti. Anlıyorsun değil mi? Paraya kıy bul onu. İstiyorum. İstiyorum. Abi. Ama banknotu saydılar mı, ciğeri on para etmez serseriye büktürürler bileğimi. Sadece kol kuvveti, silah kuvveti yetmiyor.
İyi almışsın dersini.
Hayat öğretti abi.
Vurdum! Ali Duran'ı vurdum! Şehir başsız, hapishaneler yersiz kalmayacak!
Pezevenk, senin gibiler olacaksa bassın bu kabadayılık! Köpek!
Annemin karşısında en büyük benim, en büyük!
Bırak diyorum! Abi, özür dilerim, bırak!
Kim şu kız?
Tanımadın mı Zeynep'i? Su yolcu Zehra'nın kızı.
O mu o? Çok güzelleşmiş.
Eskiden de güzeldi. Her zaman güzeldi.
Evlenmedi mi daha?
Evlenemedi. Kimseleri beğenmedi. Güzelliği dert oldu başına.
Kardeşim, seven sevene. Nereye?